Arkadaşlar merhaba. Yeni bir videoyla karşınızdayım. Bugün Minecraft oynuyoruz. Her şeyi öğrenebileceğiniz bir okul açıyorum. Bu okula herkes gelebilir. <laughs> Bunlar Minecraft'taki okullar. Hatta şurada bir tane okul otobüsü bile var. <laughs> Ve biz de bakalım bu okullar kadar güzel okullar açabilecek miyiz? Bunun için öğretmenler ve öğrenciler de bulmamız gerekiyor. Ve hatta sanırım bu okulun komşusu olarak oyuna başlayabiliyoruz. 5 zümrüte burayı satın alabiliyoruz. Bence sıkıntı yok. Bence burayı alalım. Oha! Ne oluyor lan? Ben bir şey yapmıyorum. Ben bir şey yapmıyorum. Ben bir şey yapmıyorum. Birazcık malzeme almamızı söylüyor bize. Bir şey diyeyim mi? Bence okulumuz çok tatlı bir okula benziyor. Ama çok eksik var, evet. <laughs> Bu kapıyı kim kırdı? İyi bari bu kapıları da buraya yerleştirdim. Sanırım burası mağaza. Merhaba, öğretmen misiniz? Benim gelmemi mi bekliyordunuz çıkmak için ya? Bu nasıl bir dükkan? Oo, en sevdiğim, en sevdiğim. Şimdi bizim sandalyeye kesinlikle ihtiyacımız olacak. 5 tane sandalye. 5 tane vermesi gerekmiyor muydu? Çarpı 5 yazıyor. Neyse neyse, ben alayım. Masa aldık. Ya içeri gir ya çık. Kapı sesi yapıp durma, öldürürüm seni. Okul çalışanı sözleşmesi. Oo, hocanın kitabı. Tamam, bunu da alalım. Bu da öğrenci defteri. Öğrenci kendi defterini alsın. Ben niye öğrenciye defter alıyorum bilmiyorum ama biz böyle bir okuluz. Biz böyle bir okuluz. Tamam, bir tane de tahta alalım. Oo, öğretmenin diplomasını bile ben alıyorum. Bu nasıl bir okul be? Tabii ki kasaya ihtiyacımız var. Özel okuluz biz bildiğiniz gibi. Yıllık 25 milyon TL şeyimiz var. Açık şeyi, evet, dükkanımız açık olsun. Bir de öğretmen sözleşmesi. Tamam, bunu da alalım. Bunlara paramız kalmadı. Evet, sanırım diğerleri biraz pahalı ve onlar için okulumuzu açmamız gerekiyor. Okuluma hoş geldiniz. Şimdi burayı düzenlememiz gerekiyor. Öncelikle para kazanmamız gerekiyor. Öğretmen olsak bile bunu buraya koyalım. Biz buradan para kazanalım. Buraya öğretmenimizin... Ah, öğretmenin şeyini giyince ben öğretmen oldum galiba. Öğretmen kıyafetleri giyindim buna tıklayınca. Ama şunu da şuraya bir yere sallayalım. Bence gayet iyi. Tamam, buraya tahtamızı çok yukarıda oldu. Tamam, tahtamız da 10 numara bir yerde. Ama şöyle kitapları da koyalım. Herkes her şeyden okusun. Hiçbir şey olmaz ya. Bence okulumuzu açmaya hazırız. Tek yapmamız gereken açık tabelamızı yerleştirmek ve sonunda. Aha, yeni plan. Çöpten malzeme bulmamızı söylüyor. Dükkanda malzeme yok mu? Dükkanda galiba yok malzeme. Ya da paramız yetmiyor. İkisinden biri, ben de bilmiyorum ki. Komşumuza gelebiliriz. Bir saniye, bir saniye, bir saniye. Gizli plan, gizli plan. Komşunun mekana girdik. Burası çöp. Burada bir şey var mı? Aha! Oho! Harbi içeriden bir sürü bir şey buldum. Almaya devam, almaya devam. Bakayım. Kalem, defter falan bulduk. Aa, birisi buraya abone ol yazmış. Kim yazmış lan bunu? Neyse, onu bunu bilmiyorum ama okulumuza çalışan ve öğretmen bulmamız gerekiyor. Tamam, ben diplomayı yine bir şekilde buraya yerleştirdim. Şimdi gidip kendimize bir öğretmen bulalım. Bir öğretmen atayalım okulumuza artık. Şimdi bizim buradan golemlere yakalanmadan... Niye 3 tane golem var burada ben de bilmiyorum. Bir tane öğretmen bulmamız gerekiyor. Burada öğretmen var mı? Sen öğretebilir misin acaba ya? Senden öğretmen olabilir bu arada. Ama neyse. Şey diyeceğim, bütün köylüler nereye gitti? Yani...
Elmas için teşekkür ederim. İlk maaşımızı aldık. <laughs> Aa, sen buna mı dönüştün? Dur bakayım. Seni kırayım. Kaçma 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 kaçma. Hop. Gel gel, sana bir şey göstereceğim. Kızma kızma. Bir kere vurdum diye bu kadar sinirli olma ya. Bak sana bir sözleşme vereceğim. Hazır mısın? Umarım beğenirsin bu arada. Aa, kendin gidiyorsun okula. Sen okula okumak istiyorsun sen. O zaman artık okulumuzun öğretmenisin. <laughs> Evet, sözleşmeyi beğendin mi? Ömrünün sonuna kadar bu okulda çalışacaksın artık. Geç okuluna geç. Hadi. İyi de söz dinliyorsun he, tebrik ederim. Buradan çıkamıyor musun kendin? Tamam, sen bahçede takıl ya öğretmenim. Bakalım şimdi okulumuzu açabiliyor muyuz? Çünkü öğretmenimiz var artık ve tek ihtiyacımız olan şey yeni öğrenciler. Bakalım işe yarayacak mı? Hala okulu açamıyoruz. Aa doğru, bir köylüye daha ihtiyacımız var. Sen çalışmak ister misin? Sen temizlikçi olmak <laughs> ister misin? Gel buraya. Tamam, sakin sakin, kaçma kaçma. Okulumuza bir tane kedi istedim ama yapacak bir şey yok. Siz çalışmak ister misiniz efendim? Çok teşekkür ederim. Hepinizi okulumuza bekliyorum. Normalde seni kaldırıp götürebiliyor olmam gerekiyor ama modumuzda küçük bir sıkıntı var o açıdan. Neyse sen okula gel. Kovarım bak seni, sözleşme yaptık. Şu an okulu açamıyoruz. Açabiliyoruz. Sonunda okulumuz artık açık ve doğru. Doğru, öğretmenimiz var, çalışanımız var ama öğrencimiz yok. Şunu çalmamızı söylüyor bize. Niye bilmiyorum. Dur tabelasını çalmamız gerekiyor. Aa, sanırım okul otobüsümüzün, okul servisimizin okulumuza öğrenci getirebilmesi için dur tabelasına ihtiyacımız var. Şu anda bu okula getiriyor. He, o zaman kimse bakmıyorken şunu çalalım, hadi gidelim. Hadi gidelim. Allah, sadece altına aldık. Bize hepsi lazım. Bize hepsi lazım. Sen bayağı kaytarıyorsun he, git yerleri sil. Hadi. Tamam, artık şuraya koyarsak buraya sanırım otobüs gelip bize öğrenci getirebilir diye düşünüyorum. Bence gayet mantıklı. İlk öğrencimiz geldi. Öğrenci. Hello Berk Muhammed. Hocam diyeceksiniz lan. Gel bakayım sen okula şu şekilde. Gel bakayım sen okula. Gel gel, sana bir şeyler öğreteceğim. Hazır mısın? Şimdi sana hayatının dersini vereceğim. Hazır mısın? Ders 1. Okul duvarlarına yazı yazmak yok. Tamam mı? Şu an benim yapacağımı sen yapma. Önüne bak lan, bana bak. Oraya değil. Şu an öğretmenim benim. Şimdi sana 62'den tavşan yapmayı öğreteceğim. Hazır mısın öğrencim? İlk öğrencim. Öncelikle 6 ve 2 yazıyoruz tabii ki de. Sonra 2 ile 6'yı birleştiriyoruz. 2 tane kulak yap. Kulak çok kötü oldu, kulak. O yüzden mi izlemiyor şu anda? Şöyle daha güzel oldu. Bu arada harbi tavşan oluyor şu anda. İzliyorsun değil mi öğrenci? Öğrenci. Artı göze de ihtiyacımız var. 2 tane göz. Biraz saçma oldu ama hiçbir sıkıntı yok. Ve tabii ki poposuna da bir tane kuyruk lazım. Şurayı birazcık daha iyi yapabilirdik bu arada. Şurayı düzeltirsem şöyle. İşte bu. 62'den tavşan yapmayı öğrettim. Gördün mü? Ve sadece başlangıcımız buydu. Şuna dönüştü. Anladın mı? Artı bir öğrenci servis geliyor. Hadi, hadi evine doğru git şimdi. Annene de neler öğrendiğini göstermeyi unutma, tamam mı? Annene selamlar. Görüşürüz. Tekrardan annene görüşürüz. Tekrardan annene selamlar. Hocam, iyi öğretmeniz gerekiyor. Bakın benim bu performansımdan sonra siz biraz zorlanacaksınız ha. Şu diploma benim, haberiniz olsun. Abone ol. Oha, bu performansımızdan sonra daha fazla öğrenciler Sıraya dizilmiş. Siz burada ne yapıyorsunuz bilmiyorum ama gelin gelin şu öğrencilere bakın. Koşturup koşturup duruyorlar heyecanlarından. Tamam tamam, çok çok koşturmayın. Koridorlarda koşturmayın. Öğretmenin başının ötünde şey yapma. Tamam, şimdi birazcık paramız var ve gidelim paramızı harcayalım, okulumuzu geliştirelim. 39 zümrüde bu ikisini alabiliyoruz. USB bellek. Bunu alalım, lazım olur. Ve sim. Pekala. Okulumuza arı gelmiş. Dikkat edin çocuklar. Sivrisinek de olabilir. Şu okula bir bakalım ya. Oo, merhaba çocuklar. Merhaba çocuklar. Bir korkuttunuz beni ama ha, biliyor musunuz? Burada ne varmış? Buraya sadece öğretmenlerin girebildiğini biliyor muydunuz çocuklar? Ama bu okul benim değil, o yüzden umurumda değil. Öğretmenlere bir tane hediye bırak. Çünkü sanırım birazdan buradaki bütün öğrencileri çalacağım. Bu okul çok iyiymiş be. Merhaba hocam. Ne yazıyor burada? Abone olun. Eyvah. Yanlışlıkla en başa döndük. İptal iptal hocam, iptal. Bunu yaptık. Oo, çok havalıymış lan burası. Oha, burada video falan mı çekiyorsunuz? Mikrofon var. Hocam Rust oynuyor ve Minecraft oynuyor hocam. Hocam olmaz ki böyle. Ayrıca niye laptop ve... Neyse, sorgulamayacağım. Tersine dön. Videonun başında çöpten bunu bulmuştum. Bu ne işe yarıyor bilmiyorum. Bunu burada giyineceğim. Diyor ki çocuklar için çok çok korkunç bir maymun maskotu. Tamam, ben bunu giyeyim o zaman. Maymuna dönüştüm ve öğrencileri korkut ve etrafı mahvet, parçala diyor. Tamam, kapıyı kırdım. Oğlum maymunum. Gerçekten maymun olduk lan. Merhaba. Okulu parçalamam gerekiyorsa bunları parçalıyorum. Bunlar şey. Oha, harbi parçaladım. Bizim kültürümüzde yok. Bizim okulumuzda böyle şeyler yoktu ya. Herkesin kendi böyle Amerikan liselerinde dolapları olur ya. Bizde hiç böyle şeyler olmadı. Ben hep imrenirdim böyle, kıskanırdım o filmleri izlerken ki bence hepimiz şey yapardık. Oha, yukarısı çok güzelmiş. Oha! Oğlum bunları ben istiyorum. Bunları alalım lan. Kendi evime koyarım bunları. Oo, fenasal fenasal. Topla birazcık, bilgisayar topla. Oğlum adamların kamerası bile var be. Tamam hocam, birkaç tane bırakıyorum. Oo, burada ne izliyorsunuz? PlayStation 5 var okulda. Ben de istiyorum. Tamam, ben bunları çalıyorum ama kendi evime götüreceğim. Yanlış anlaşılmasın. Oh, bir de bıraktığımız bilgisayarlara da şey yapalım. Virüs atalım. Aha, birkaç tane kendimize aldık. Birkaç tanesine de virüs atıyorum. <laughs> Tamam, PlayStation'ı aldım ya. Çocuklar, sizin buraya girmemeniz gerekiyor. Simi de buraya bir yerlere dökebilir miyim? Ben bir şey yapıyorum şu an ama ne yaptığımı bilmiyorum. Baksana, bomba patlatıyorum galiba. Alt tarafı sim atmaya çalışıyorum yere. Tamam, madem buraya kadar geldik, sandalyemize oturalım. Bir şey göremiyorum. Heh. Evet. İlk defa hayatınızda ilk defa bir tane maymunun okul işlettiğini görmüş olabilirsiniz. Küçük bir reklam yapmak istedim. <clears throat> Sesim geliyor mu? Evet, bu dandik okul öğrencileri. Ben hepinizi Berk Muhammed okula bekliyorum. Hemen yandayız. Buradan çok daha güzel okul. Çünkü buradaki bütün güzel şeyleri aldım ve o okula yerleştireceğim. Küçük bir hırsızlık yaptım. Hepinizi oraya bekliyorum. Bedava. Buyurun gelin. Oo, okul satılıktır dedi. Oha, bu okulu satılığa çıkardılar. Hatta iki kere çıkarmışlar mallar.
<laughs> O zaman okulumuz biraz para kazanmıştır diye düşünüyorum ve kasamızdaki paralara bakalım. Öğrenciler koşturmayın. Size yeni öğrenci getireceğim. Bakalım paramız birikmiş mi burada? 173 zümrütümüz oldu. Artı bir de 73 zümrüt kârdayız. Merhabalar canım okulum. Ben burayı alıyorum. Oh, yeni öğrenciler geldi. Okulumuz genişledi. Tamam, artık kendi halime geri dönüşebilirim. Görevimiz tamamlandı. Çocuklar artık çok mu büyüğüm ben? Ben niye bu kadar büyüğüm? Oha, ne oldu bana bir anda? Tamam, bir sonraki okulu sabotaj etmemiz gerekiyor. O yüzden şeye gidelim. Paramızı harcamaya gidelim. Bir tane balon alalım. Bence eğlenceli olur. Ne işimize yarar bilmiyorum ama bizim balonumuz var deriz en azından. Sahte tarih kitabı, al bunu. Ve silverfish yumurtası mı? Tamam, öğrenciler dersini çalışıyorken bize diğer okula bakalım o zaman. Şimdi bu okul artık bizim. Merhaba öğrenciler, çalışıyorsunuz değil mi? Kapıları kapatın ha. Bu okul çok pahalı bir okula benziyor. Sanırım gerçekten özel okul burası. Neyse içeri girelim. Baksana güvenlik. Hapishane mi lan burası? Ne yapıyorsunuz lan burada? Bu nasıl bir okul lan? Tamam, bir şekilde bu okulu da sabote etmemiz gerekiyor. Aha, tarih sınıfı. Tamam o zaman. Öğretmenin masası budur diye düşünüyorum. Buraya bunu koyalım. Tamamdır. Tarih sınıfını sabote etmiş bulunmaktayız. Yanlış tarihi öğretecekler. Bir dakika, tarih dersi başlıyor. Oo, herkes toplanmış buraya. Ha, o kitap ne öğretmenim? Öğretmenim, öyle kitap mı olur? Bu adam size yalan söylüyor öğrenciler. Bu adam size yalan söylüyor. Sakın dinlemeyin. Burası neresi bilmiyorum ama buraya bir... Bu ne, matematik sınıfı. Ben dediklerini iyi dinleyin, tamam mı? Burada matematik sınavı sonuçları var sanırım. Ne yapmamız gerekiyor? Aa, sıfıra çeviriyorum bunu. 10 puandan 0 puana. Tamam, hepsini çevir. Hepsini sıfıra ve hep herkese sıfır verelim. Oh, bütün sınavdan sıfır. Yakalandık kaç. Alın bu da benden size hediye olsun. Balon ne yaparsanız yapın. Ben gidiyorum bu okuldan. Ve artık bu okulda satın alabiliyoruz. Altın okulumuz olacak. 500 zümrüt. Tamam, kasamıza bakmamız gerekiyor bu arada yine maalesef. Ve bu sefer iki okulumuz var. Yani iki katı gelirimiz var. Üstüne bir de bu okulu aldıktan sonra sonsuz paramız olacakmış gibi hissediyorum. Çünkü bu okul altından, en kötü altınlarını kırarız. Okul satılık, biliyorum biliyorum, para hallederim. İki alver yapayım. İki alver yapayım, halledeceğiz. Sürekli koşuyorsunuz bu arada, sürekli. Hocam bu duvarı niye silmediniz hala? Paramı verin bana bakayım. 1029 zümrütümüz oldu. Fazlasıyla paramız var şu anda. O zaman bu da benden size bir bağış olsun. Tamamdır. Bu okulu da artık alabiliriz. Yeni öğrencilerimiz de geldi. Balonu hala almamışsınız. Tamam, bir sonraki okulu sabote etmemiz gerekiyor ve bu seferki son okul. Balonu sana takabiliyor muyum? Hayır. Kendime balon taktım yanlışlıkla. <laughs> Tamam, bakalım başka ne alabiliyoruz marketten. Ona göre biz de işimizi halledelim, sabote edelim bir sonraki okulu ve Minecraft'taki bütün okullara sahip olalım artık. Sanırım sadece buradakiler kaldı. Alarm alabiliyoruz. Alarm alalım. Redstone alalım. Repeater. Okey, alalım. Şalter. Yay ve ok. Tamam. Çürük et. Okey. Çakma paintball topu ve zehirli patates. Sağ olun.
Oğlum bu da nasıl bir okulmuş lan? Bu çok iyi. Şuradan iki elmas alalım diyeceğim de elmas alacak kazmamız bile yok. Vay be, bu nasıl bir okul? Tamam, şimdi bu okulu nasıl sabote edebileceğimizi keşfetmemiz gerekiyor. Aha, kantin var burada. Pastalarını yiyelim. Yo, yiyemiyorum. Oo, burada kantin varmış. Merhaba şef. Şef boyun biraz küçük ha. Minik şef. Beni hiç aldırış etme. Burada neler varmış? Spatulan çok havalı gözüküyor kardeşim. Çekmecelerde ne var? Boş ya, yemeğiniz yok sandım bir an. Yemeğinizi alalım. Oo, bayağı yemeğin varmış be şef. Sana hemen yemek hallediyorum. Şöyle şunları yerleştirelim. Bu güzel yemekleri alalım. Ve sana zehirli patates ve çürük et vereceğim. <laughs> Oo, biraz sinirleniyorlar galiba. Sanırım yediğiniz yemekten çok memnun değilsiniz galiba. Ben olsam ben de memnun olmazdım bu arada o yemeklerden sonra. Oha, futbol sahasına bak, kocaman. Güzelmiş. Kaleler de kaliteli he. Oğlum nasıl bir okul bu? Kalenin arkasında kapı var, dışarı çıkıyor. <laughs> Aa, bizim aldığımız şey top spawn şeymiş. Oha, top koydum yere. Aa, oynayabiliyorum gerçekten. Çalım çalım. Ki tek başıma oynuyorum he. Ankara Messi, Ankara Messi, Ankara Messi. <laughs> Hop, çalım attım sana kardeşim. Var mı top almak isteyen benden? Gel, gel, gel. Hop, çalıma bak be. Aa, ne oldu? Ben yapmadım. Ben yapmadım. Çok pardon. Çok pardon. Evet, sanırım gerçekten sahte futbol topunun içine ben boya koymuş olabilirim. Paintball topu derken sanırım bundan kastediyorduk. Evet, ben şimdi anladım olayı. Tüm okul boya oldu. Lan ne oluyor? Ölüyorum, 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 ölüyorum. Hiç beklemiyordum okulun yanmasını. Alt tarafı birazcık boya attık be. Alt tarafı birazcık boya. Oğlum lan. Oğlum lan. Bunu kim yaptı lan? Tamam, bunun için ne yapmam gerektiğini biliyorum. Ben bunları boşuna almamıştım. Alarm yerleştiriyorum. Ne bileyim, şöyle yapayım. Alarm. Aa, çok fazlaymış ses. Çok fazla, çok fazla. Yangın var. Yangın var, yangın var. Ben yanıyorum. Çal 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 çal. Alo alo, kaçın öğrenciler. Hemen yandaki okullara gidin. Hemen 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 hemen. Bence kaç. Bence sen de kaç. Evet canım okullarım, öğrencilerim ve öğretmenlerim. Uzun bir yıl oldu. Hepinizi mezuniyet törenine <laughs> bekliyorum. Evet sevgili öğrencilerimiz, hepiniz hoş geldiniz. Okulların hepsi artık, çok teşekkür ederim. Ve hepinizi mezun ediyorum Minecraft okulumuzdan. <laughs> Artık özgürsünüz. Ne yaparsanız yapın. Ama buradan çıkışta Berk Muhammet kanalına abone olmak zorundasınız. Yoksa diplomanızı alamıyorsunuz. Hadi hoşçakalın. Bay bay.